Üst üste üçüncü şampiyonluk. Birincisi tabii ki beş yıldız. Bu beş yıldızda payı olan, ilk iki yıldızı kazanan sevgili Fatih Terim ve ekibine ve futbolculara e, teşekkür etmek istiyorum. Biz de devamını getirdik. Üç yıldızda ben oyuncularımla birlikte kazandım. Galatasaray ruhunu, Galatasaray duruşunu her zaman sahada göstermeye çalıştık. Bugün de oyunun bütün bölümünde kazanmak için her şeyi yaptık. Bu hafta dört günde iki tane kupa kazandık ve bu Galatasaray Müzesi'ndeki kupaları sayısını arttırma anlamında ve özellikle Galatasaray'ın taraftarının coşkusunu tekrar göstermek, onların isteğini göstermek, onları ne kadar sevdiğimizi, ne kadar değer verdiğimizi tekrar göstermek istedik. Onların bizim üzerimizdeki sorumluluklarını yerine getirmeye çalıştık. O yüzden çok mutluyuz. İnşallah e, önümüzdeki sene yine hedefimiz bir sonraki şampiyonluk olacak. Türkiye Kupası olacak. Avrupa'da tekrar başarı olacak. Hedeflerimizi biraz daha büyütüp yolumuza devam etmeye çalışacağız. Bugün burada bizi destekleyen, televizyon başında, deplasmanda, otellerin önünde, havaalanında destekleyen bütün taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Galatasaray bugün oynadığı oyunla, özellikle son bölümde oynadığı oyunla şampiyonluğu ne kadar hak ettiğini, ne kadar iyi olduğunu bir kez daha gösterdi. O yüzden hepimiz için hayırlısı olsun. Ee, dediğim gibi başta oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Onların ailelerine, tesisteki çalışanlarımız hepsi çok önemli. Ee, ve en önemlisi başkanımız, yönetim kurulumuz, Sportif A Ş, e, takımdan sorumlu yöneticilerimiz, hepsine çok teşekkür etmek istiyorum. Hep yanımızda oldular. Bana hep destek oldular. Ee, bu anlamda da onların benim yanımda olması çok değerliydi. O yüzden sevgili yöneticilerimize teşekkür etmek istiyorum.
Hocam, herkesin bize sorduğu bir soru var. Biz de size onu sormak istiyoruz. Osimhen kalıyor mu?
Ee, tabii taraftarımızın isteği var. Ee, Galatasaray Kulübü elinden ne geliyorsa, ne gerekiyorsa onu yapmak için hazır. Ee, dediğim gibi daha iki hafta da var önümüzde. Ee, bu süreçte de inşallah elimizdeki kadroyu, elimizdeki oyuncuları, e, çok oturmuş, birbirine alışmış kadromuz var. Osimhen de bunlardan biri. E, elimizden geleni yapacağız tabii ki ama dediğim gibi e, bizim için çok önemli, değerli e, ve onun da Türkiye'deki ne kadar mutlu olduğunu görüyoruz. İnşallah tekrar beraber devam ederiz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Florya'da herhangi bir kutlama olmayacak. E, çünkü önümüzdeki hafta daha büyük bir alanda onlarla birlikte bir kutlama yapacağız. O yüzden e, bu akşam Florya'da bir kutlama olmayacak. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.